Herkese merhabalar. 1 Ocak 2026 tarihinden itibaren ortalama 6 ay boyunca Yay burçlarının, Aslan burçlarının, Yengeç burçlarının, Başak burçlarının, Kova burçlarının ve Koç burçlarının kısmetleri açılabilir. Hatta 2026 senesinin Haziran ayı itibariyle başlayan süreçte ortalama bir sene boyunca da Aslan burçlarının, Yengeç burçlarının ve Yay burçlarının özellikle maddi ve iş anlamında şansları, kısmetleri açılabilir. Bu arada İkizler, Yay, Başak ve Balık burçları 2026 senesinin Mart ayına itibaren rahatlamaya başlayabilirler. Bu burçlar için zorluklar bitmeye başlayabilir. Sorumlulukları değişebilir. Bu burçlar geçmişin dertlerinden, geleceğin kaygılarından uzaklaşarak şimdiye odaklanmalıdırlar.